Günaydın bir kez daha. Çalar Saat devam ediyor. DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu ile birlikte sohbetimizi sürdüreceğiz. Ama aynı zamanda Fox Haber siyaset ve ekonomi yorumcusu Ozan Gündoğdu da yanımızda. Ozan günaydın.
Merhaba, günaydın, hoş bulduk.
Hoş geldin. Az önce biz bir iddiaya
Merhaba.
Merhabalar.
tutuştuk. Enflasyon acaba TÜİK tarafından kaç açıklanacak diye. Ben 85 diyorum. Arzu Hanım 85'i görmeyecek diyor.
Ben duydum. Ben Arzu Hanım'a katılıyorum. Yani <laughs> bence iddiayı Arzu Hanım kazanacak.
Peki var mı senin aklında bir rakam?
Yani %2'ye yakın ya da %2 bandında bir aylık enflasyon, %81 üzeri, 82 üzeri bir yıllık enflasyon gelecektir diye risk alarak <laughs> şimdi 5 dakika öncesinden bir şey söyleyeyim.
Ama yani İTO'nun açıkladığı enflasyonu görüyorsun.
Aha.
3 haneli %107. Bakıyoruz ENAG %186 açıkladı.
Ya şu trende dayanarak söylüyorum.
Geçmez mi diyorsun 85?
Yani İTO enflasyonu son 5-6 aydır TÜİK enflasyonunun aylık bazda 2 katını açıklıyor. Yani yaklaşık 2 katı kadar bir enflasyon oluyor. Burada rakamlar yanlıştır, şudur budur, o tevatüre girmeyeceğim. Ama bu trend devam ediyorsa eğer, İstanbul'daki enflasyon hızı Türkiye'deki ortalama enflasyon hızından 2 katı yüksekse, İTO %6 küsür açıkladı. İşte %2,5-3 gibi bir şey TÜİK açıklar. Böylece %82'de bağlarız gibi geliyor bana.
Evet, maalesef.
Şimdi o zaman hemen haberimizi paylaşalım. Ekranlarınıza getirmiş olalım. Hani siyasetin gündeminde enflasyon nasıl ele alınıyor? Döndüğümüzde zaten TÜİK'in de enflasyon verisini öğreneceğiz.
Enflasyon oranımızın nispeten yüksek seviyelere çıkması bazılarını şaşırtıyor olabilir. Halbuki biz aynı enflasyonu onları daha da şaşırtacak hızla düşürebilme kabiliyetine de sahip bir ülkeyiz.
Gerçek enflasyon en az %200. Ya hikmet imzadaysa o imzayı bir atıverin de şu enflasyonu düşürün.
Erdoğan millete şunun cevabını vermeli. Madem düşürme kabiliyetin vardı, enflasyonu %19'lardan %107'ye neden çıkardın? Bunu niye istedin?
Erdoğan yüksek enflasyonu kabul etmiş, birileri şaşırıyor olabilir, yüksek enflasyonu hızla düşürebilme kabiliyetine sahibiz demişti. Muhalefet madem düşürebilme kabiliyetiniz var, neden yüksek enflasyona izin veriyorsunuz diye sordu.
Gerçek enflasyon %80 mi ya? TÜİK ne açıklarsa açıklasın. Maliyetleri aşağıya çekmeden bu ülkede gıda enflasyonu bitmez. Köküne ineceksiniz, köküne.
İTO'nun ücretliler enflasyonu Eylül'de %107,4 ile rekor kırdı. Yarın TÜİK makyajlı rakamlarını açıklayacak. Aradaki makas daha da açılacak.
TÜİK'in Ağustos verileriyle enflasyon %80,21. İstanbul Ticaret Odası da İstanbullunun ücretliler enflasyonunun Eylül'de %107'ye yükseldiğini açıkladı. Enflasyonun hızına yetişilemezken muhalefet iktidara kabiliyetinizi göstermek için neyi bekliyorsunuz diye sordu.
Ne zaman başarılardan bahsedilse bizim ve arkadaşlarımızın ekonominin başında olduğu dönemin başarılarından bahsediliyor. Atıverin şu imzayı da düşürün enflasyonu görelim diyorum ya. 4 yıldır niye artıyor bu enflasyon? Niye? Niye zam üstüne zam geliyor?
Hızla düşürebilme kabiliyetine de sahip bir ülkeyiz. Bunu geçmişte yaşadık.
Ondan sonra da düşürdük.
Muhalefetin eleştirilerine karşı Erdoğan'ın düşürme kabiliyetimiz var savunması. Enflasyon polemiğinde gözler bugün TÜİK'in açıklayacağı Eylül ayı enflasyonunda.
TÜİK'in ana sayfasını açtım. Şöyle bir hemen bir göstereyim. TÜİK'in ana sayfasında ne kadar kaldı? Bültenin yayımlanmasına 1 dakika 39 saniye, yavaş yavaş da zaman akıyor. Ozan, ne dersin bu enflasyon verileriyle ilgili siyasetin gündemindeki enflasyon, vatandaşın yaşadığı?
Ya bu siyasetin gündemindeki enflasyon bence biraz şey yapacak, manevra yapacak. Çünkü orta vadeli planın açıklanmasıyla beraber yıl sonu enflasyon tahmini %65 oldu. Bana öyle geliyor ki bu %65'lik tahmini tutturacaklar. Bunun üzerine de aslında bir başarı hikayesi yazmaya çalışacaklar. Çünkü %65'lik enflasyon tutturmaları için her ay %2,8 gerçekleşirse enflasyon yıl sonunda baz etkisiyle artık öğrendi vatandaşlar baz etkisinin ne olduğunu. Bir önceki yıl çok sert artarsa eğer bir sonraki yıl o kadar sert artmasa bile yıllık enflasyon ortalama düşüyor. Yani bir matematiksel manipülasyonla enflasyon %65'e gerileyecek. Bunun üzerinden işte başardık bakın 82 idi 83'tü 65'e düşürdük diye bir hikaye.
İşte bu olduğunda da memurun maaşı ne olacak, asgari ücretlinin maaşı ne olacak, herkes ve her şey burada TÜİK'in açıkladığı verilere bağlı.
Şu ifade doğru bir ifade bence. Yani enflasyon sorunundan daha büyük sorun hayat pahalılığı sorunu. Yani aynısı mı diye düşün. Hayır, vatandaş markete gittiğinde alım gücünün eridiğini farkında. Alım gücünün eridiğini farkına varmayan, yani bir önceki bölümde konuştunuz. Vergi dilimine takıldığı için geliri düşüyor. Ya daha komik bir hikaye var mı? Hem enflasyonla mücadele ediyorsunuz. Alım gücünüz reel olarak sürekli geriliyor. Hem de vergi dilimleriyle mücadele ediyorsunuz. Bu tablo altında zaten çarşıya pazara inen vatandaş mutlu olmaz. Mümkün değil.
Arzu Hanım?
Yani enflasyon tabii Ozan Bey'e çok katılıyorum. Mesele gerçekten enflasyon rakamından çok, yani böyle üzerinde de biraz konuştuk ama halkın alım gücü, yani yaşanan hayat pahalılığı, bizim hep söylediğimiz hayat pahalı, emek ucuz. Yani ücretlerin gerilemesi, alım gücümüzün gerilemesi, bütün bunlar.
Arzu Hanım bildi. %83.45. Eylül ayı enflasyonu, tüketici fiyat endeksi, TÜİK o verileri açıkladı ve yıllık olarak enflasyonu %83.45 olarak görüyoruz. Aylık enflasyon senin tahminin üzerinde gerçekleşti.
İTO'nun yarısı oldu.
İTO'nun da yarısı oldu.
İTO'nun yarısı.
%3.8 olarak belirlendi. Yurt içi üretici fiyat endeksi, ona baktığımızda yıllık üfe %151.50, aylık olarak da %4.78 olarak belirlendi. Ozan, şimdi bunun bir analizini alalım mı senden?
Burada şöyle bir plato yaptığını görüyoruz. Yani Ocak ayıyla beraber, Aralık-Ocak ayıyla beraber dik şekilde yükselen grafik Yaz aylarıyla beraber yavaş yavaş plato yapıyor. Yani enflasyonun artış hızı yavaşlamış görünüyor TÜİK'e göre. Fakat bu fiyatların düştüğü anlamına gelmiyor. Onu uyarmak lazım. Fiyatları böyle bir otomobile benzetirsek bizim otomobil ileri viteste. Henüz geri vitese girmiş değil. Geri viteste daha başka tablolarla karşılaşıyoruz zaten. İleri viteste 80 km hızla giderken 75'e, 70'e, 65'e gidiyoruz. Yoksullaşma hızımız yavaşladı. Yani yoksullaşmaya devam ediyoruz ama daha yavaş oranda yoksullaşıyoruz. Fakat bunu şöyle yorumlamak da icap eder. Biz yıl sonlarına doğru son 2-3 yıldır kur şoklarına alışmaya başladık. Yani 2018'de Rahip Brunson krizinden sonra, 2020'de yine, 2021'de yine yıl sonlarında dış borç ödemeleriyle beraber Türkiye'nin döviz ihtiyacı sert şekilde artıyor. Bu da kuru yukarı yönlü hareket ettiriyor. Zaten geçen sene de Eylül ayı itibariyle Eylül enflasyonu %17-18 civarındaydı. Hatırlarsınız Eylül, Ekim, Kasım'da kur bir anda patladıktan sonra Aralık enflasyonu %11, Ocak enflasyonu %13 gelmişti. Aylık enflasyon. Bu sert artışları o yüzden bir fırtına öncesi sessizlik gibi düşünmekte bence fayda var. Yani Eylül ayı enflasyonu bir kur şoku olmamasına rağmen %3 geldi. Bu aslında diğer yılların Eylül aylarıyla kıyaslansa aslında yüksek. Yani bu yılın Ocak, Şubat aylarıyla kıyaslandığı zaman enflasyon artış hızı düşmüş ama önceki yıllardaki Eylül aylarıyla kıyaslansa çok yüksek bir enflasyonla karşı karşıya. %3.